www.sanliurfagazetesi.com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
Tarihten beri süregelen topluluklarda kadının önemi ve gücü anımsanamayacak bir öneme sahiptir. Aslında biz kadınlar çok büyük bir güce sahibiz. Yeni nesilleri şekillendiren, eğiten bizleriz. Bu sebeple kadının bilinçli olması, okuması, meslek edinmesi, hayatın içinde olması demek, güçlü bir neslin yetişmesi demektir. Biz de bu sebepten kadının okuması, meslek edinmesi, siyasete adılmasını desteklemek amacıyla derneğimizi kurduk. Aslında kadın derneklerinin desteklenmesi demek, güçlü bir geleceğe umutla bakan ilerici bir toplum demektir. Biz kadınlar büyük bir gücüz. Birliğimiz gücümüzün başlangıcıdır. Hep birlikte varız. Bunu unutmayalım ki sorunlarımızı ancak birliğimizle çözeriz. Bizler de bu amaçla derneğimizi kurduk. Kız çocuklarımıza eğitimlerini sürdürsünler diye burs verdik. Kadınlarımıza bir danışmanlık şirketiyle birlikte çalışarak çeşitli alanlarda iş bulduk. Mesleki eğitimler verdik. Sağlık alanında seminerler düzenledik. Eğitime destek verdik. Sizin desteğinizle daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Ben ve arkadaşlarım hepinize hoş geldiniz diyoruz. Organizasyon şirketine bizden ücret almadığı için teşekkür ediyoruz. Arkadaşımızı çağırıyoruz bilgilendirmek amaçlı.
Avukat Yasemin Güllüoğlu, Eğitime Işık Tutan Üniversiteli Kadınlar Derneği'ne teşekkür ediyorum. Biz, daha doğrusu ben bir proje başlattım 3 yıl önce. Ve dedim ki Urfa'da kadınlarla ilgili ne yapabilirim? Nasıl bir faydam olabilir diye bir proje başlattım. Projem için herhangi bir maddi destek almadım. Her şey amatörce başladı. Fakat yavaş yavaş Urfa'da, özellikle de hanımlarla çalışıyoruz zaten. Projemizi ilerletmeye başladık. Şu anda Şanlıurfa'da bilmiyorum hani üretim olarak yapılıyor mu, atölyesi var mı ama nikah şekeri ve bebek şekeri üretimi başlattım. Aynı zamanda şu anda işte bu salonun süslemesini de biz yaptık. Bunu da yine hanımlarımız yapıyorlar aynı şekilde. Bu şekilde Urfa'daki kadınlarımıza destek olma amacını güttük. Eğer ki yerimizde Hanımeli Çarşısı'nda 3 gün 3 gece organizasyon ve bebek şekeri dünyası adı altında hizmet vermekteyiz. Sizin yapacağınız bir alışveriş, işte nikah şekeri olabilir, bebek şekeri olabilir. Böyle bir alışverişin sonunda hanımlarımız para kazanacak. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Yaptığı çalışmalarla kadınlarımızın toplumdaki statüsünü arttırma konusunda, eğitim konusunda etkili olan ve emek veren kadınlarımızı es geçmek istemedik. Gerçek anlamda kadınlarımıza teşekkür etmek istedik. Gerçek anlamda kadınlarımıza emek veren ve bu değerli insanları da bizlerden dernek olarak teşekkür etmek istedik. Ve plaket vermeye karar verdik. Ancak bu değerli kadınlarımıza hizmetlerinin karşılığını vermek açısından yeterli gelmez. Nacizane plaketi kabul etmeleri bile bize şereftir. Kendilerine teşekkür eder, plaket törenimizi başlatıyoruz. Plaket vermek için kendilerini davet ediyoruz. Yeğeni geliyor. Evet.
Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Zeynep Hanım şu anda İstanbul'da Yıldız Sarayı Vakfı'nın toplantısında bulunduğundan dolayı kendisi katılamadı ve benim almamı istedi. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İyi eğlenceler diliyoruz. Teşekkür ederiz Işık Hanım'a da.
Teze bunu biraz bekle sakın çek.
Çok teşekkür ederim. Layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Ben bütün arkadaşlarım adına
Lan ben bir fotoğraf alım derken makineye geç.
çok teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ediyoruz.
Kamila de Sedat abiden alsın eski.
Bozmayın, bozmayın. Tamam şimdi.
Sayın Türkan Ak, Sayın Bahire Abbasoğlu, değerli misafirlerimiz, Lefke Avrupa Üniversitesi'nin rektörü bize sağ olsun teşrif ettiler, onur verdiler. Kendileri herhalde üniversiteleri hakkında bilgi vermek istiyorlardı.
Ondan ziyade hem size bir küçük bir plaket takdim etmek istiyorum.
Bugün plaket günü herhalde.
Evet. Değerli hanımefendiler, iyi akşamlar efendim. Benim adım Ahmet Göksel. Lefke Avrupa Üniversitesi'nin rektörüyüm. Lefke nerededir derseniz Kıbrıs'ta. Şimdi bir erkek için konuşmak, bir bayanların karşısında konuşmak çok zor. Hele bu kadar zarif hanımefendinin, bu kadar güzel hanımefendinin karşısında insanın cidden nutku tutuluyor, söyleyecek şey bulamıyor. Ama ben öncelikle Sayın Başkan'a bir küçük plaket takdim etmek istiyorum üniversitemiz adına. Ve rica ederim. Ve ben buradan kapıdan içeriye girerken bir şey dikkatimi çekti. Şanlıurfa Eğitime Işık Tutan Üniversiteli Kadınlar Derneği. Ben de o zaman dedim ki Lefke Avrupa Üniversitesi Rektörü olarak bundan sonra Eğitime Işık Tutan Kadınlar Derneği'nden üniversitemize göndereceğiniz öğrencilere %20 burs vermek istiyorum. Başkanımızla da bu konuyu daha sonra da konuşacağız inşallah. Efendim hepinize iyi akşamlar diliyorum. Gelmenizi diliyorum. Sağ olun beni kabul ettiğiniz için.
Şanlıurfa Eğitime Işık Tutan Üniversiteli Kadınlar Derneği olarak üyelerimizle kaynaşma gecemizde bulunmaktan mutluluk duyuyoruz. Biz Şanlıurfa Eğitime Işık Tutan Üniversiteli Kadınlar Derneği'nin kadınlarımızın statüsünü toplumun üst seviyesine getirmek amacıyla kurduk. Ayrıca Şanlıurfa Eğitime Işık Tutan Üniversiteli Kadınlar Derneği olarak genç kızlarımıza, üniversitede okuyan, lisede okuyan kızlarımıza burs vermeye çalışıyoruz. İş imkanı sağlamaya çalışıyoruz. Bir şirketle birlikte anlaşarak 20 tane kadınımıza iş bulduk. Ayrıca sağlık alanında eğitimler veriyoruz. Kendilerine iş imkanı sağlamak için çeşitli projelerimiz de var. Birliğimiz gücümüzdür. Kadınlarımızın desteğini bekliyoruz.
Eğitime Işık Tutan Üniversiteli Kadınlar Derneği bana 40 senedir derneklerde çalıştığım ve aynı zamanda dernek başkanlığı yaptığım için bana verdikleri plaket için teşekkür ediyorum. Bu derneği Urfalılar olarak desteklememiz gerekiyor. Çünkü eğitime muhtaç, okuyamayan, maddi sorunları olan ve okuyamayan çocuklarımıza destek için bunları desteklemek lazım. Ben fahri üyesi olarak, eski bir dernekçi olarak bunları destekliyorum. Bu arkadaşlarımız bir fiil büyük bir çabayla çalışıyorlar ve çocuklara burs veriyorlar için onların derneğine Urfalı olarak teşekkür ediyoruz. Urfalıları destekledikleri için, eğitime muhtaç çocukları destekledikleri için teşekkür ediyoruz.